Şimdi burada yaptığımız çalışma bir ıslah çalışması. DSİ ile müştereken yaptığımız bir çalışma. Mevcut sağ ve sol sahilde duvarın temel betonlarını güçlendirme adına kaya atıyoruz. Bu kayaların üzerine bir platform oluşturacağız, yol platformu. Bu yol platformu oluşturduktan sonra denizle bağlantı olan noktadan itibaren menbaya doğru sağlı sollu bu platformda Beko çalışacak ve Beko yatağı derinleştirerek -2 kotlarına kadar indirerek oranın güzel bir görünüm kazanması sağlanmış olacak ve aynı zamanda da bu yapılan çalışma kötü kokuları, çevreye yazın yayılan pis kokuları önlemiş olacak ve aynı zamanda da kanoların ya da kayık, sandal gibi diğer deniz araçlarının buraya girmesine yardımcı olacak. Bu noktada yaptığımız çalışmalar başlamıştır. İnşallah ilimize güzel bir Civil Irmağı kazandıracağız. Teşekkür ediyorum.